yirmi dört Haber Merkezi'nden mutlu geceler sevgili seyirciler. Tarihler on altı Eylül'ü, saatlerimiz biri gösteriyor. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Hakkari Çukurca Karayolu'na döşenen patlayıcının askeri aracın geçişi sırasında infilak etmesi sonucu dört asker şehit oldu, beş asker de yaralandı. Afyon'daki patlamada şehit düşen askerlerin cenazeleri Adli Tıp Kurumu'ndan ailelerine teslim edilmek üzere Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne gönderildi. İzmir'de yürütülen askeri casusluk soruşturmasından bir tutuklama kararı daha çıktı sevgili seyirciler. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanı Kor Amiral Veysel Kösele ile bir üsteğmen İzmir'de tutuklandı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Bosna Hersek'te Bosna'daki çok kültürlülük, barış ve istikrara yaptığı katkılar dolayısıyla layık görüldüğü İsa Bey İsakoviç ödülünü aldı. Erdoğan törende yaptığı konuşmada Bosna Hersek'in yanında olmayı sürdüreceklerini söyledi. Sevgili seyirciler, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Bursa'da bir üniversitenin düzenlediği Siyaset Okulu Bursa programına katıldı. Arınç konuşması sırasında salondakileri zaman zaman gülmekten kırıp geçirdi. Geçiyoruz bir diğer gelişmeye. Sevgili seyirciler, Hazreti Muhammed'e hakaret içeren filme dünya genelinde tepki yağdı. Yemen ve Tunus'taki protesto gösterilerinde güvenlik güçleriyle göstericiler arasında çıkan çatışmada altı kişi öldü. Mısır'da da bir kişi hayatını kaybetti. Dünyayı ayağa kaldıran Müslümanların Masumiyeti filminin Amerikalı yapımcısı polis tarafından evinden alınarak federal yetkililerle görüştürüldü. İlk kez görüntülenen yapımcının yüzü kamuoyundan saklandı. Ve bu gelişmeyle yirmi dört Haber bir bültenini sonluyoruz sevgili seyirciler. Yayınımız yirmi dört Emlak isimli programımızla devam edecek. Saat başına yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın efendim. Hoşçakalın.